20 Ağustos 1985 tarihinde İspanya'nın başkenti Madrid'de hayata gelen Alvaro Negredo daha 19 yaşındayken, yani 2014 yılında Rayo Vallecano takımından Real Madrid'in altyapısına transfer oldu. Negredo, Real Madrid B takımında çıkmış olduğu 65 maçta 22 gol atarak isminden yavaş yavaş söz ettirmeye başlamıştı. Bu performansı ile A takıma çıkmayı bekliyordu. Ancak Real Madrid A takımında o yıllarda Ronaldo, Raul ve yıldızı yeni yeni parlayan İngiliz Michael Owen vardı. Bu yüzden Negredo A takıma çıkamadı. Real Madrid oyuncunun potansiyelini biliyordu ve oyuncuyu kendini geliştirebilmesi için 2007 yılında 3 milyon euro karşılığında Almeria takımına sattı. Ancak 5 milyon euro karşılığında geri alınabilir maddesini sözleşmeye eklemeyi de unutmadı. 2007 ile 2009 yılları arasında Negredo Almeria forması ile 2 sezonda 70 maçta 32 gol atınca 5 milyon euro bonservis bedeliyle yeniden Real Madrid oyuncuyu renklerine bağladı. Negredo 2009 yazında hazırlık kampını Real Madrid'de geçirdi. Ancak yine bir şeyler yolunda gitmiyordu. Real Zaragoza ve Hull City oyuncuya talip oldu. Ancak 15 milyon euro karşılığında oyuncu Sevilla'yı tercih etti. 2009 ile 2013 yılları arasında Sevilla forması ile 139 maçta 70 gol atan oyuncu artık macerasına İngiltere'de devam etmek istiyordu ve Manchester City'ye 16.4 milyon sterline transfer oldu. Bu o dönemlerde gerçekten çok ama çok yüksek bir meblağydı. 2013 ve 2015 yılları arasında Manchester City ile çıkmış olduğu 32 maçta sadece 9 gol atabilen Negredo, İngiltere'de başarıyı yakalayamadı ve yeniden vatanı olan İspanya'ya döndü. Negredo, transfer sezonunun son günü La Liga ekiplerinden Valencia'ya satın alma opsiyonunda bir yılına kiralandı. Valencia 1 Temmuz 2015 tarihinde 28 milyon euro karşılığında Negredo'yu renklerine bağladı. 2014 ve 2017 yılları arasında Valencia formasıyla 55 maçta sadece 10 gol atabilen oyuncu kiralık olarak yeniden İngiltere Ligi'ne Middlesbrough takımına gönderildi. 2016-2017 sezonunda Middlesbrough takımı ile 36 maçta 9 gol atan Negredo yeni sezonda Süper Ligimizde Beşiktaş'ta oynayacak. Yeniden hoş geldin ve başarılar Negredo. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Emeğe saygı olarak bu videoyu Facebook'ta ya da herhangi bir sosyal medya platformunda paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ederim.